Bir elmanın iki değil üç yarısı. Yönetmenin, senaristin, yapımcının, görüntü yönetmeninin yeri geldiğinde, yeri geldiğinde ışık şefinin, set amirinin hepsinin araya attın, hop devam. Çok ciddi konu. Hop seyirciyi düşür, çıkart. Bana göre tek çözüm bu. Bu yapımcılar neden paraları ödemiyor? Bütün ekiplerle aynı dili konuşabilmeliyiz ve ayrı bir dili de konuşabilmeliyiz. Tabii ki zamandan çekindikleri, paradan çekindikleri hangi dizinin ama bir dizinin bile sebebi buysa üzülürüm. Çıkan buradan canım. Öyle mi diyorsun? Hepsi günün sonunda çekilen monitöre bir şekilde moral veya motivasyon olsa bile yansıyor. Selamlar herkese. Sapien YouTube kanalına hoş geldiniz. İsmim Ateş. Bu bölümde yetkili biri formatında yapımcı olarak ben konuk oluyorum. Çok kısa kendimden bahsetmem gerekirse 2009 yılında sinema televizyon okurken eş zamanlı olarak sektöre giriş yaptım. Asistanlık ve ekip şefliği rollerini aslında hatırı sayılır büyük reklam prodüksiyon şirketlerinde üstlendim. Ardından 2014 yılında çok sevdiğim dostlarımla birlikte Carbon Works isimli yapım şirketini kurduk. Devam eden süreçte şu an dijital platformlarda rahatlıkla izleyebileceğiniz bazı işlerin uygulayıcı yapımcılığını ve yapımcılığını üstlendim. Şu anda da NORR isimli prodüksiyon şirketinde şahane bir ekiple çalışmaktayım. Girizgahı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hızlıca yorumlara, sorulara geçelim. İlk soruyla başlıyorum. Uygulayıcı yapımcı tam olarak ne yapar demiş, neyi uyguluyor demiş. Atak ne? Alttan tire 30-33. Yani aslında şöyle, yapımcılığın çok fazla dallanıp budaklandığı title'lar var. Yani hani executive producer, line producer dünyadaki isimleriyle burada uygulayıcı yapımcı var. Kimisi masa başına, kimisi sahaya bakıyor, kimisi bütün paranın nakit akışının ve fiş ve fatura dengesini, bütün o ekonomik dengeyi, mali durumunu filmin gözetiyor. Diğeri yönetmenle ve senaristle birebir temasta, ekiple birebir temasta sahada çekilen işi kontrol ediyor diyeyim. Aslında yapımcının o işe yönlendirdiği bir yapımcı olarak çalışıyor. Bütçesinden yönetmen kararlarına bütün süreci takip ettiği ve anlık ona rapor verdiği, hem para hem zaman hem de kalite kontrolü yapan durmadan eş zamanlı olarak da ekiplerin konforunu ve en önemlisi çıkan işin kalite konforunu diyeyim takip eden kişi uygulayıcı yapımcıdır. Bir nevi yapımcının bir çıta altında yapımcının diğer işleriyle ilgilenmesini sağlayan ama bu işe yapımcılık yapan kişidir uygulayıcı yapımcı. Çıkan buradan cevap. Öyle mi diyorsun? Esat Özata hangi dizi yapımcısı Neşeli Günler tadında bir dizi yapacak çok merak ediyorum demiş. Umarım hiçbiri arkadaşlar. Çünkü Neşeli Günler olduğu haliyle çok güzel. Ağızda bıraktığı tat hissi müthiş. Umarım benzer şekilde ağızda bıraktığı tat anlamında söylüyorum. Bittiğindeki o hissiyat anlamında söylüyorum. Günümüzün koşullarını o noktaya hep birlikte taşıyabiliriz ve taşıdığımız noktada da umarım Neşeli Günler tadında bugünün neşeli günleri Çekebilecek noktaya gelebiliriz. Moral ve motivasyon olarak diyebilirim. Dizi notları kullanıcısı. Çoğu dizilerde mekanlar dahil aynılaştı. Müzikler birbirine benzemeye başladı. Farklı iş diyebileceğimiz işler çok azaldı demiş dostumuz. Yani bu aslında iş çokluğuyla, ekonomik gidişatla inanılmaz doğru orantılı dostum. Şimdi niye diyeceksiniz? Çünkü eğer iş çoksa o mekanlar dolu oluyor. Sık kullanılan mekanlar doluysa başka mekan arayışları içerisinde yapımcılar, yapım ekipleri, mekan sorumluları farklı arayışa gitmek zorunda kalıyor. Ve bu mekan çeşitliliği anlamına geliyor. Ama eğer iş azsa, arşivimizdeki hali hazırdaki mekanlar daha rahat erişilebilirse, onlar piyasadaki rekabeti düşürebilir noktada fiyat performans stratejisi izleyebiliyorsa benzer mekanlar yakın dönemlerde daha çok gözünüzün önüne geliyor olabilir. Nispeten öznel bir soru ama nedeni nedir diye sorunca ilk aklıma gelen bu oldu. VRPABL isimli kullanıcı, yönetmen, yapımcı, senarist, bunların hangisi daha önemli? Yani aslında bir elmanın iki değil üç yarısı gibiler ve aslında bu ekipler birbiriyle çalıştığında, bu ekipler ne kadar birlikte aynı dili konuşabiliyorsa, ne kadar benzer hedeflere oturtabiliyorsa, ne kadar bütçe, zaman ve kalite anlamında ne kadar aynı yola birlikte girebiliyorsa o kadar şahane işler çalışıyor. Hiçbiri birbirinden biraz daha önemli değil. Yönetmen yapımcıyı izliyor, yapımcı senaristi izliyor, senarist yapımcıyı izliyor. Yer yer hepsi birbirini takip ediyor. Çünkü hep bir şeyin daha önemli olduğu anlar var. Oradaki harcanacak paranın veya save edilecek, cepte tutulacak paranın, yönetmenin isteklerinin, yapılacak ve yapılmayacak isteklerinin, senaryonun da büyümesinin ve küçülmesinin hepsinin haklı olduğu bazı anlar var. Tam da bütün projenin sağlığı oralarda doğru tuşa basmaktan geçiyor bence. Just Watch Beni isimli kullanıcımız demiş ki dizi yapımcıları İstanbul'un trafik sorununu çözmüş, araçlar hiç durmuyor. Yani evet, ben de şimdi gözümü kapattığımda duran araçlarda çok fazla sahne direkt hatırlayamadım. Ama inanın bana o sahnenin akmasını da durmasını da yönetmen, senaryo kendi arasında konuşup tercih ediyor olabilir. Ama evet, yani böyle bir küçük haklılık payı var. Yani trafikte sıkışmış sahneler de var gerçi. Land of Kitties isimli kullanıcı demiş ki Türk yapımcıları izleyiciyle dalga geçmeyi bırakıp ketçap yerine fake blood falan kullansa keşke. Keşke. <laughs> Yani hani diyebileceğim tek şey, eğer böyle bir kullanım varsa tabii ki zamandan çekindikleri, paradan çekindikleri veya o sahnenin büyük resimdeki önemini ona göre kurguladıkları bir yerde bu şekilde bir çözüme gidilmiş olabilir. Çeşitli imkansızlıklardan şahane imkanlar üretildiğini de biliyorum. Ama evet, artık teknoloji de geliştikçe, kullanım da geliştikçe, dijital dünyada öneriler de çok fazla arttıkça aslında ketçapla fake blood arasında da çok fazla çözüm var. Yani hani dolayısıyla how to videolarından kesin daha yenilikçi çözümler o arayı doldurabilir diyorum.
Sıkıldın sen buna cevabında. Gözlüksüzlüksü. Filmlerde, dizilerde yapımcılar tam olarak ne yapıyor? Acaba para verip kenara mı çekiliyorlar? Cevabı bence tabii ki hayır. Öncelikle çok çeşitli yapımcı var. Yani bir yapım şirketinin the yapımcısı olabilir. Altında 7-8 farklı projeye çalıştırdığı uygulayıcı yapımcılar olabilir. Ama günümüzde Türkiye'de benim bilgim dahilinde söyleyebileceğim şey, yapımcılar aslında ne kadar sürede, nasıl bir işi, hangi hedef kitleye ve ne kadar bütçeyle yaptıklarını organize eden, bunun kontrolünü sağlayan, ekibi en başından kurup o ekibin aslında ön prodüksiyonda hayal edildiği gibi çalıştığını gözlemleyen, denetleyen ve akabinde de paydosla beraber işi bitmeyip onun edit masasında, yani post prodüksiyonda sağlığından emin olur. Aslında en başta bütün süreci dizayn eder ve sonra para, zaman ve kaliteyi denetler diyebilirim. Özeti budur. Bir film çekiminin 3 tane aşamadan oluştuğunu düşünürsek, pre-production, production ve post-prodüksiyon şeklinde, bunların üçünün de aslında yapılma ortamını oluşturan, denetleyen ve en sonunda işi ekiplerden teslim alıp seyirciyle buluşturan kişidir diyebilirim. Son cümleden çok emin olmadım. Bunu hepsini izlerken bakarız. Deli Değilim Yani isimli kullanıcı, şu dizi yapımcıları ne zaman avel avel bakışma sahneleri çekmekten vazgeçer acaba? Evet, yani bu dizi yapımcıları avel avel bakışma sahnelerini çekmekten vazgeçmek isterler bence zaten. Yani bu soruyu yine bence çatısı altında güvenli bir yerden cevaplamak isterim. Bence bir iş en güzel iş tam mesajını verdiği sürede bitmeli. Bu çok uzun da olabilir, çok kısa da olabilir. Ama eğer ki belirli süreleri yakalama çabamız varsa işi yaparken ve bu bir kaygı unsuru taşıyorsa bazı sahneler olduğundan daha uzun, bazıları daha kısa olabiliyor. Umarım süre bağımsız ve filmin çıktısının kalitesinin, filmin sanatsal değerinin bağımlı olduğu projeleri biz daha çok üretiriz. Bunu yapmıyor değiliz. Sadece yani yüzdesi olarak daha iyi olacağına inandığım bir kalem arkadaşımıza, dostumuza teşekkür ediyoruz yazdığı için. Bu yapımcılar neden paraları ödemiyor? Yani paranın akışı aslında yapımcıdan son çalışana gibi değil sadece. Burada ne yapımcıyı tanıdığım tanımadığım herhangi bir yapımcıyı kollamak değil amacım. Ne de herhangi bir platforma, herhangi bir TV kanalına direkt söyleyebileceğim şey. Zaten zor koşullar altında insanlar üretmeye çalışıyor öncelikle. Yani bu son bir senenin değil, son 3 senenin değil, son 10 senenin değil, son 20 senenin bile değil aslında. Biz her zaman belli bir kaos zemininde çalışmaya alışmış filmcileriz diyeyim. Yani en azından ben değilsem bile benden önceki bana öğretenler de, onlara öğretenler de hep çeşitli zorluklarda bir üretim yaşadılar ve burada da bu paranın ilk kasadan son çalışana gelmesi noktasında biri bir aksadığında ortadaki 3, bir sonraki 5, bir sonraki 8 aksıyor. Arada art niyetler oluyor mudur? Onu da seyircilerin vicdanına bırakıyorum. Etliye sütlüye de Oldum değil mi? Ben dizi yapımcısı olsam başrol oyuncularını ilk bölümde öldürür, sonradan geleceklermiş gibi veririm ayarı. Masraflar düşer, mis gibi iki nokta. Ya bildiğim kadarıyla bazı geçmişteki dizilerde bu ve benzeri stratejiler oluştu. Ama yani gerçekten büyük resme bakmadan, büyük senaryoyu bilmeden her projede çalışacakmış gibi gelmedi bu fikir. Çünkü bazen sahnenin ana oyuncularını seyirci direkt olarak görmek isteyebilir. Ondan bir süre bahsedip gelmedikten sonra ilgi alaka da düşebilir. Gideyim bir daha, sevmezsek atarız ileride. CNB Trainer. Amerika'da yapımcı sineması diye bir şey var. Türkiye'de neden yok? Yani Amerika'da yapımcı sineması diye bir şey var. Aslında Türkiye'de de yer yer vardır. Yani aradaki fark aslında biraz daha görünür olması, biraz daha o kulvar özelinde daha çok iş üretilmesidir. Burada da yapımcı sineması tırnak içerisinde yapımcının lead ettiği ve yapımcının vizyonunu çok daha fazla taşıma kaygısı taşıyan diyeyim adına işler vardır. Ama Amerika'da bunun çok olmasının sebebi oradaki piyasa, oradaki sektör, oradaki ekonominin ne kadarının o sektör özelinde döndüğü ve oranın ne kadar yaşanan hadiselerden etkilendiği, ekonomik hadiselerden etkilendiğine göre değişkenlik gösterebilir diyeyim. Ekim Nazım Kaya, dizi yapımcısı olsam diğer yapımcılarla centilmenlik anlaşması yapar, reklam kuşaklarını denk getirirdim. Ya bu soruya aslında cevabım şöyle. Ben çok fazla ana akım dizi yapımcılığı yapmadım. Oyunculuğu yaptım hatta bir kere ama ana akım dizi yapımcılığına dair fikrim kısıtlıdır. Ama söyleyebileceğim şey, bildiğim kadarıyla bu yapımcılar arasında bir centilmenlik anlaşması olsa da olmasa da zaten reklam araları birbirine çok denk geliyor diye biliyorum. Ama bu nasıl bir anlaşma üzerine kanallar mı yapımcılar mı aralarında konuşuyor açıkçası bilmiyorum. Dizi yazmaya karar verdim. Aranızda dizi yapımcısı var mı beyler? Evet, bu açıkçası benim az, sektördeki büyüklerimin belki çok daha fazla ama belki sektöre emek verme hayali kuran gençlerin benden de az başına gelen bir hadisedir. Bize herkes yeni dizi senaryosu, yeni fikir vesaire paylaşıyor. Ama inanın yani bir fikrin oluşması, bir senaryo haline gelişmesi ve o senaryo haline geldikten sonra bunun satışı, uygulanışı son anına kadar inanılmaz meşakkatli ve inanılmaz dallı budaklı bir iş. Bu gerçekten çok iyi fikirle başlayabilir ama o fikir sizi gerçekten sadece bir yere kadar taşır. Oradan sonra doğru strateji, doğru ekonomi, doğru ekip, doğru ekipman, çok fazla karar aldığınız, karar almanız gereken ve bunların hepsinin doğru benzer şeylere hizmet eden bir süreç. Bu noktada açıkçası ben sadece bir fikirden çok fazla uyanamıyorum diyeyim. Biraz daha fikrin yanında bana o yolu hissettiren fikirler, senaryolara daha somut bakabiliyorum. Just mutluyum. Yapımcı ne isterse o olur, oyuncular karışamaz. Dizinin bu halde olmasının sebebi bu. Hangi dizinin? Ama bir dizinin bile sebebi buysa üzülürüm. Çünkü aslında yapımcı karakteri tek başına karar almamalı. Hiçbir konuda aslında tek fikir üzerinden gidilmemeli. Genel hatlarıyla bütün alınan fikirler, kritik fikirler o masanın en liyakatli insanlarıyla kolektif şekilde alınmalı. Yönetmenin, senaristin, yapımcının, görüntü yönetmeninin yeri geldiğinde, yeri geldiğinde ışık şefinin, set amirinin hepsinin tekil tekil fikri de senaryonun o sahnesinin, O kararın diyeyim ehemmiyetine göre ortak bir akılla alınmalı. Bana göre tek çözüm bu. Televizyon gaze, televizyon gaze. Yapımcı olmak için kaç para lazım acaba? Yani bu sorunun aslında benzerlerini cevapladığımı düşünüyorum. Ama söyleyebileceğim şey şu ki yapımcı bazen parayı verir, bazen parayı yönetir, bazen parayı üretir. Avrupa'daki fonlardan, ödüllerden bir şekilde ön prodüksiyona, prodüksiyona ve post prodüksiyona çeşitli fonlardan destekler alır. Çeşitli sponsorlukları imzalar. Bazı oyuncuları ikna eder, ortak yapımcı yapar, onun ekonomisini dengeler vesaire gibi çok çeşitli yapımcılıklar var arkadaşlar. Yapımcı olmak için bence en önemli şey pratik zeka ve her ekibin işinden belli bir oranda anlamak geçiyor. Çünkü biz bütün ekiplerle aynı dili konuşabilmeliyiz ve ayrı bir dili de konuşabilmeliyiz, yapımcılık dilini. O yüzden paradansa daha önemli yetenekler ve tecrübelere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Esmos demiş ki, bu da çok seyli, yapımcılar para kazanacağız diye dizileri boktan sezonlarla uzatmayın ya lütfen demiş. Ben de diyorum ki yapımcılar para kazanacağız diye dizileri boktan sezonlarla uzatmayın ya lütfen. Böyle yaptım bunu da kafanıza göre. @BYKSZLR isimli arkadaşımız dizi yapımcısı, film yapımcısı, reklam yapımcısı hepsi aynı değil mi? Şöyle aslında bunu çok kıymetli abim virgül dostum Eralp Vardar'la konuşurken yönetmen onun söylediği bir cümleden ilham alarak anlatmak isterim. Çok benzer enstrümanlarla farklı janrada müzik üretmek gibi bunlar aslında. Neye, kime, ne zaman, nasıl ve nasıl bir zamanlamayla diyeyim iş ürettiğimize göre çok değişen işler. Bu dizi, film ve reklam sektörlerinin hepsinin farklı ihtiyaçları var. Hepsinin farklı beklentileri var ve hepsinin farklı hedef kitleleri ve farklı süreler içerisinde anlatım tarzları var. Ve onlara göre üretim sağlanıyor. Hepsinin farklı ekipleri olmayabilir ama o ekiplerin hepsinde farklı yöntemleri oluyor diyebilirim. Sinem Köksal, İzlediğim bütün dizilerin yapımcıları anlaşıp sezon arasına girmiş herhalde. Ya bildiğim kadarıyla ana akımda zaten dizilerin belirli sezonları oluyor. Yaz sezonu, kış sezonu vesaire ve belirli bölüm anlaşmaları içerisinde belli dönemlerde başlayıp bitiyorlar. Bu çok yakınında olmadığım bir sektör olduğu için sadece benim bilgim dahilinde söylüyorum. Dijital platformlarda ise bildiğim kadarıyla 1 senelik, 2 senelik, 3 senelik, 4 senelik çok daha uzun dönem planlamalar oluyor ve belirli günler ve haftalara göre, o stratejilere göre diyeyim, yayın süreçleri çok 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 önceden planlanmış oluyor. Yani ben Netflix'te bir iş yaptığımda işi yayında görmem 2 seneyi bulabiliyor bazen. 2,5 seneyi bulabiliyor. O yüzden dizi yapımcılarının bir akşam oturup aralarında anlaşıp hadi sezon arasına giriyoruz dediği bir hadise çok olmuyordur diye düşünüyorum. Herhalde yoruldum, şey geldi. Sürçülisan. En son içeceğim. Şampanyamı hazırladım diye düşünüyorum. Anladın mı hayalimdeki kurguyu?
Araya attın, hop devam. Çok ciddi konu. Hop seyirciyi düşür, çıkart. Boz adam, fakir dizi mekanı eşittir Beykoz Korusu demiş. Evet, çok kullanılan bir mekan aslında Beykoz Korusu. Bence bunun bir sebebi de, bildiğim kadarıyla buranın da bir ücreti var. Bunun bir sebebi de bence yanında aslında İstanbul'da çok fazla kullanılan bir platonun olması. Bizim karavan, kamyon, bütün binek araçlar, bütün kullanılan ekipmanların araçları, bunların hepsinin aslında taşınması, yani company move dediğimiz hadise aslında maliyetli bir iş. Dolayısıyla tek bir mekanla kurulduktan sonra ufak tefek mekan değişikliklerinin olması hem bütçe anlamında hem de o günün eforu anlamında çok sağlıklı hale gelebiliyor. O yüzden Beykoz'da bir şey çekiliyorsa onun çevresinde geri kalan stratejiyi kurmak fena hareket değil. Ayrıca Beykoz Korusu da şahane bir yer. O yüzden neden seçildiğini çok sebepten anlayabiliyorum diyeyim. Ya bu soruyu geçeyim mi ya? Çok geçesim geldi. Karpuz 3Z ile yapımcı olmak için en alt asistanlıktan başlamak lazım. Belli ki orman bakanı olabilmek için de odun olmak gerekiyor. Prosedür malum. Valla ben en alt basamaktan, en alt asistanlıktan başlamış biri olarak şunu söyleyebilirim ki bir çay getirmek de, bir mekan tercihinde o toplantıda söz sahibi olabilmek de, o mekanın fotoğrafını çekmekte, oyuncularla, menajerlerle iletişimde olmakta, yönetmenin kahvesinin kaç şekerli içildiğini düşünmekte, arabanın lastiğini ara ara kontrol etmekte, hiyerarşide arkaya oturacak önemli kişilerin araba ceplerine su koymakta, hepsi günün sonunda çekilen monitöre bir şekilde moral veya motivasyon olsa bile yansıyor. Yani en son asistanın en küçük işi de çok kıymetli. En büyük yapımcının en kritik anda aldığı karar da çok kıymetli. Tabii ki aynı şey değil ama her şekilde bir ucundan dokunuyor. O yüzden bana soracak olursanız odun olup daha sonra ormana dönmek hiç fena fikir değil. Bugünlük bu kadar aslında. Yorumlayacağım veya yanıtlayacağım tweetler burada bitiyor. Ben Ateş Benek, Sapien'in yetkili biri formatının bu bölümdeki konuğuydum yapımcı olarak. Son olarak da şunu söylemek isterim. Sektöre yıllarca emek vermiş ve sektöre yıllarca emek vermeye hayal eden ve en önemlisi de doğru iş, dürüst iş, iyi iş yapma kaygısı taşıyan herkese çok selamlar, saygılar diliyorum. Görüşmek üzere.